Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle hepimizin anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Biliyorsunuz bu videodakiler hepimizin her gün yaşadığı olaylar oluyor. Siz de bu videolardan hangi olayları günlük hayatınızda yaşıyorsunuz yorumlara kesinlikle yazın. Videoya geçmeden önce de şu an ekranlarınızda efsane bir Instagram hesabı çıktı. Oraya hepinizi bekliyorum. Oradan beni takip etmeyi unutmayın ve bu videoya da like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. Abone ol. Bedava. 0 TL. Sandalyedeyken arkana çok fazla yaslandığındaki o minik kalp krizi diyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunu hepiniz yaptınız. Benim üniversite hayatım böyle geçti. Yani şimdi yapamıyorum ama böyleydim. Ya hep en arkada oturuyordum, duvara yaslanıyordum, böyle dinliyordum <laughs> dersi. Bir gün derste bir düştüm, kafamı yere bir vurdum. O gün bugündür arkama öyle yaslanmıyorum. Yaslanmaktan kastımı anladınız değil mi? Böyle yaslanırsın, ayaklar öne kalkar falan, o işte. Bu ne? Yatakta takılıyorum. Foti gönder dedi. Ah, o abla da. <laughs> Abla ne oldu, sen bir böyleydin bir anda nasıl böyle güzel oldun onu anlamadım. Böyle yapıyor musunuz? Ben yapmıyorum şahsen. Yataktaysam yataktan foto atıyorum. Böyleysem böyle atıyorum komik olsun diye. Ama çoğunuz bunu yapıyor biliyorum. Kardeşinle kavga ediyorsun ve illegal hareketi yapıyor. Abi şu harekete karşı koyamazsınız. Şu tekme hareketine karşı hiçbir şey yapamazsınız. Dünyanın en illegal hareketi. Yasaklanması gereken bir hareket. Hatırlıyorum ya, böyle kavga ettiğimiz zaman bu hareket yapılınca yaklaşamıyorsun. Genelde abime karşı bu hareketi yapan ben oluyordum.
<laughs> Olsun.
Sizde böyle şeyler yaşanıyor mu? Kardeşiniz var mı yok mu yazın bakalım. Bence dünyanın en anlaşılabilir videosu bu olmalı. Bunu her insan yaşamıştır. Abi bunu böyle koparacağım dersin, şuraya kadar bir uzar. Bak. <laughs> Bütün derin gider. Yemin ediyorum dünyanın en kötü olayı ya. Bakayım şu an var mı? Şu an tırnaklarımın kenarında öyle koparmalık bir et yok. Ama öyle bir et olduğu zaman hiç dişinizle falan uğraşmayın. Gidin tırnak makasıyla kesin. Eğer onu çekmeye çalışırsanız bu iskelet gibi olursunuz. Sevdiğim insana genelde kötü davranırım ama bana iyi davrandın. İlginç. Ben bunu anlamadım. İnsan sevdiğine kötü davranır mı ya? Ya tamam, ayı yavrusunu döver miymiş neymiş severken, öyle bir laf vardı, şu an <laughs> aklıma gelmedi. Yani insan sevdiğine evet gıcıklık yapmayı sever. Yani böyle bir takıl tutulmayı falan sever de o arada ince bir çizgi var, onu tutturmak gerekiyor. Bu arada ben sevdiğim, sevmediğim herkese iyi davranıyorum. Ben de böyleyim yani, ne yapayım? Erkek neredesin? Ben ona kızgın olduğum için partideymişim <laughs> gibi diyor. Abi çok toksik bir ilişki ya. Abi böyle toksik ilişkilerden sakın olmayın. Toksik yani, bunun hakkında daha ne söyleyebilirim bilmiyorum ama çok toksik bir ilişki ya. Bir de şey var ya, böyle kavga ettikten sonra harbiden gece kulübüne gidiyor. Göndermeli story falan atıyor. Ha, seni sevmiyorum, seni unuttum <laughs> falan gibi.
Midem bulandı.
Beyler size battaniye vermeyi unutmuşum. Abi en sevdiğim akım ya. <laughs> Pizzayla uyumuş, yatağın ranzanın demiriyle <laughs> uyumuş. Bunun bir değişiğini ben bazen salondayken yapıyorum. Salonda eğer üzerimi örtecek bir şey yoksa ve gerçekten üşeniyorsam koltuğun yastıkları olur ya, onları üzerime alıyorum. Böylelikle biraz sıcak oluyor. Bunu sen de yapıyorsun, anladın beni. 7 yaşındaki ben su, çimen ve bir şeyleri karıştırıyorum. Good soup. Evet, çorba yaptığını <laughs> zannediyor. Ben çok şey yapamadım ya bunu. Ben öyle yaptım mı acaba? 7 yaşında ben ne yapıyordum acaba? Önce onu hatırlamam lazım. Ben 7 yaşındayken 2002 yılı. Oo. Ben 7 yaşındayken 20 sene önceymiş ya. <laughs> Gece 3'te uyanıyorum. Gece 3'te niye uyanıyorsun? Ha, bir karaltı gördün. <laughs> Geri uyumaya başladın. Abi bunu ben çok önceden yaşıyordum ya. Yani bu aralar hiç yaşamıyorum. İnşallah da yaşamam. Gerçi bir iki kere şu softbox'lardan korktuğum olmuştu ama ondan sonra onların softbox olduğunu anladım. Aa, ama ben bir de şeyden korkuyorum ya. Kapının arkasına pantolon asılı oluyor ya. Onu bazen insan zannediyorum ben. Bir de hazırlanıyorum ama saat 12'ye ödevim vardı mı diyor acaba. Yanlış anlamadıysam ödevi olduğunu unutmuş ve <laughs> abi bu kesinlikle benim ya. Şu sınıfta şey vardır ya, aa ödev mi vardı? İşte o benim. Çok iyi hatırlıyorum ya. Bilgisayar başında Metin 2 oynarken bir anda lan benim ödevim vardı deyip kalktığımı, sonra aman zaten başlasam da yetişemem deyip geri oturduğumu biliyorum. Siz sakın öyle yapmayın. Dürüst olun, cuma geceleri ne yapıyorsunuz? Bu abi ne yapıyormuş? Bu abi odada pizza yiyor da adam mı çok küçük, sehpa mı çok büyük, onu tam <laughs> anlayamadım. Ben cuma geceleri ne yapıyorum ya? Al sana cuma gecesi. <laughs> Video çekiyorum, ne yapayım? Bundan birkaç sene önce bestekara falan giderdik ama yok artık gitmiyorum. Cuma geceleri genelde ya arkadaşlarımla olurum ya da işimin başında olurum. En kötü bilgisayarda oyun oynuyor olurum. Siz cuma geceleri ne yapıyorsunuz? It's Friday night, it's Friday night. Gazlı içecek koyduğunda, tamam kola dolduruyor. Tamam, bardak dolu görünüyor. Aa evet, <laughs> bardak bir anda boşalıyor. Neden? Çünkü gazlı. Bu genelde kolayı falan sıcak koyduğunuzda olur. Böyle taşar gider, bardaktan dökülür etrafa. Ondan sonra gazları inince bir bakarsın şu kadar kola var içinde. Ama soğukken olmaz. Zaten gazlı içecekler de sıcak içilmez. Bu olayı yaşamayan net bizden değildir. Bir şey arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Ondan sonra annenize gidiyorsunuz. Anne ben işte şunu bulamıyorum ya falan diyorsunuz. Anneniz geliyor, bakıyor. Bakın bir anda oraya ışınlandı aradığınız şey. Abi her seferinde böyle olmak zorunda mı ya? Bu annelerin özel güçleri var bence. Ya gitsem desem ki anneme, anne yatak yok, ben yatağımı bulamıyorum. Bir gelecek kadın, yatak burada. Niye böyle oluyor? Nerede çıkardıysan oradadır.
Kesin beni aldatıyor dediğinizde aga ne yapıyor görüyorsunuz. <laughs> Abi kesin beni aldatıyor dediğiniz ortam böyle oluyor işte zaten. Gece 4'te TikTok izliyorum, anıra anıra gülüyorum ve saat 7'de alarmım var diyor. Abi şunu ben çok yaşamıyorum. Yani yaşıyorum da fazla yaşamıyorum. Çünkü benim 7'ye alarmım olmuyor <laughs> genelde. Ama böyle erken kalkmam gerektiği zamanlarda da hep bunu yaşıyorum ya. Mesela geçenlerde hastaneye gidecektim. Saat 8'de mi ne randevum vardı. Saat gecenin 5'i ben böyle yatakta Insta'da geziniyordum. Oluyor yani. Daha yapacak bir şey yok. Uyku gelmiyor bazen. Kız arkadaşın sana sinirlendiğinde cama doğru dönüyor. <laughs> Evet, kesinlikle böyle oluyor. Abi yani bir kavga oluyor, bir şey oluyor, böyle bir küsüyor falan, hemen cama doğru dönüyor. Ya cama dönmeyince küstüğün anlaşılmıyor mu yani? Şöyle ikimiz yan yana oturup gidemiyor muyuz? İlla senin böyle cama doğru mu olman <laughs> gerekiyor? Arkadaşlarınızla yatıya kaldığınız zaman saat 10'da uyanacağız diyen kişi uyanmıyor, diğerleri <laughs> uyanıyor. Bu yaşanıyor değil mi? Ben mesela arkadaşımla kaldığım zaman diyor ki kanka sabah 9'da uyanmamız lazım falan diyor. Ben uyanıyorum, saat 1 olmuş, adam hala. O zaman beni niye uyandırdın ya? Dünyanın en güzel hissi. Arkada uyuyakalmışsın. Annen o dönüşü yapıyor. Sen uykudayken o dönüşten eve geldiğinizi anlıyorsunuz. Bunu anlayabilenleri bir görmek istiyorum. Bu çünkü çok zor. Benim yön duygum biraz fazla gelişmiş galiba. Ben gözüm kapalıyken falan nereye gittiğimizi anlayabiliyorum. Arabada falan hatırlıyorum, böyle tatilden dönerken falan uyuyakalmışım. İşte araba böyle bir dönüşler falan yapıyor. Anlıyorum orada. Aa, eve geldik diye hemen uyanıyorum. Her zaman yaşadığım olay. Arabayı park edeceğim zaman müziğin sesini kısmak zorundayım. Müziğin sesini kısmadan arabayı park edemiyorum. Ama neden? Onun da cevabını vereyim. Şimdi lastik ya da jant falan sürterse duyayım diye. Yoksa başka hiçbir açıklaması yok. Yani iki şeyi de aynı anda yapabiliyorum. Ama ben bunu yapınca genelde dalga geçiyorlar. Abi dalga geçmenize gerek yok.
Dalga geçmenize gerek yok. Ben jant sürter mi diye duymaya çalışıyorum.
Ben jant sürter mi diye duymaya çalışıyorum. Bu ne? Makasla bir kağıt kesiyor şu an. Yamuk yumuk kesiyor. Aa, doğru yolu buldun. Abi o öyle kesilir <laughs> çünkü ya öyle kıt kıt diye kesilmez. Onu böyle bir tutarsın, bir gidersin sonuna kadar, ondan sonra rahatlarsın zaten. Zaten sinirlisindir. Bir de gidip duvara çarparsın. Abi <laughs> duvara nasıl kafa tutuyor? Ben bu olayı genelde ayak serçe parmağımda yaşıyorum. Ya da pantolon varsa pantolonla kemer kısmı var ya, kapıya takılıyor. Bu iki olayı ben her zaman yaşıyorum ya. Yani sinirime sinir katmak için evren uğraşıyor yani. Sen de yaşıyorsun değil mi güzel kardeşim? Anlıyorum seni. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepimizin yaşadığı olayların videolarına baktık. Videonun başında da söylediğim gibi bu olaylardan hangilerini günlük hayatınızda yaşıyorsunuz yorumlara yazın. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve bu tarzda bir sürü video gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan da diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalım 200 bine doğru hızla ilerliyor. Hepinizi bekliyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.